Arkadaşlar merhaba. 12 Ekim 2024 Cumartesi günü herkese açık olan Güney Afrika Turffontein yayınımızla beraberiz arkadaşlar. Evet, bu yayını yaparken Launceston'da zannedersem tutturmuş oluyoruz ama çok az verecek. Ya, bir 5. ayakta var zannedersem. Neyse, onu bakacağız şimdi yayınımızı yaparken son koşu oluyordu en son yanılmıyorsam. Evet, 13.20'de Turffontein'da 7'li presin ilk ayağı başlıyor. Maiden 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan var. 6 ve 10 notumuz burada. 6 numaralı Koy Sanada, Raymond Danielson ve 10 numaralı Spirito Selvaggio Matsunyane. Tabii burada şu 2 numara da var. Hani Mayhew'un bindiği safkan var. Bir de Bay Dubavi denen bir şey var. Sakın öteki Dubai ile karıştırmayın bunu. Bay Dubavi bu. Çakma Dubavi yani. Bildiğiniz. Yoksa bu Dubavi'nin yavruları milyonu katlar arkadaşlar. Yani burası Bay Dubai şey yapmışlar. Evet, burası 6 ve 10 diyelim. Diz bakarsınız siz gerekirse ilave yaparsınız. 2 tane at verdik. İkinci koşuyla beraber 13.55'te altılı ganyan başlıyor. Handikap 3 yukarı İngilizler 2600 metreye çıkacaklar. Burada şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen hemen bütün atların burada geliri var. Önce ben onu söyleyeyim size de. Ama şu 6 ve 7'yi kaldırın. Yani Azukar ve Rainer Season'ı kaldırın arkadaşlar. Yani şöyle görün olayı. 1, 2, 3, 4, 5 olarak görün. Ama biz burayı şöyle yaptık. 5 ve 2 diyoruz biz normalde buraya. 5 numaralı Snow Moon, Mayhew ve 2 numaralı Angel Wish diyoruz. 5 ve 2. Yani eğer garanti görmek istiyorsanız kapatmanız lazım. Burası 5 ve 2, 2 ve 5 numaralı safkanlar olarak 2 tane atla geçeceğiz. Tabii burada bir ton at yazılmış oluyor. Üçüncü koşu 14.30'da Maiden 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Burada da arkadaşlar 4 numaralı safkanı biz baz aldık. Mountain High Banko. Bu safkanlar grubunda 5 numara Jilted da iyi at. Craig Zackey'nin bindiği at da yeni bir at arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Yani şu 3 at arasında ikili daha iyi yapabilir. Ancak size tavsiyem Şu 6, 7 ve 8 numaralı safkanlara da bir bakın. Eğer tek, çünkü çok tek var bugün. Yani tek adayı var en azından. Bu 6, 7 ve 8 numaralı safkanlara da bir soru işareti koyun. Her an bunlardan çok farklı bir koşu. Özellikle ben size 8 numaralı Paris Party. Burada Muziye'nin safkan. Mambo Seattle yavrusu. Bir de uzantısı Bankable. Bir kere koşmuş, daha dördüncü olmuş. Hani burada günün şokunu yaşayabiliriz. Çok dikkat. Evet, dördüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 1 numaralı safkan Sugar Blast ilk atımız. 4 numaralı Tamarisk Tree Matsunyane. 3 numaralı Imperial Master Calvin Habib ve 2 numaralı Scarlet Pimpernel Strydom. 4, 3, 1, 2. Daha doğrusu 1, 1, 4, 3, 2. 1, 4, 3, 2 arkadaşlar. Beşinci koşu 15.40'da şartlı 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada ilk atımız bizim 9 numaralı Beating Wings. Bu safkanlar rakip noktasında siyah ekürler. 1 numara ve 6 ve 10. 2 numaralı Puerto Manzano ve 4 numara arkadaşlar. Kırmızı ekürler. Puerto Manzano Mayhew'da ve Serena Mutlim'in Litigation. Son olarak 5 numaralı Francis Etel. Evet. Bu safkanlar burası için yeterli gözüküyor. Bir şekilde 5, 4, 9, 1, 5, 9, 1, 4 nasıl sıralama yaparsanız yapın 4 atı yazmamız gerekiyor. Evet. 6. koşu şartlı 3 yukarı aşağı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Şimdi burada da iki tane safkanla geçeceğiz burayı da. 3 numaralı Give Me Another Chance, Craig Zackey ve 10 numaralı Fatal Love. 3 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar.
Yani eğer daha da ilerletirseniz işi 4 ve 5'i de yazmanız gerekir. Ama biz burada 10 ve 3 diyelim. Bakalım arkadaşlar, sakin gidelim yani. 4 ve 5'te arka planda tutun. Notunuzu alın. Yazın demiyoruz. Çünkü bu atları geçmeleri biraz zor olacak. Onu özellikle 10 ve yani 3 bu safkanlar şu anda çok uygun grup bulmuş durumda. Birçok atı burada geçecek durumdalar. 7. koşu 16.50'de handikap dışı 3 yukarı İngilizler ve 2000 metreye çıkacaklar. Evet, burada 6 numaralı Avon Toast Banko. Biraz riskli bir banko gibi gözüküyor bu ama yine de banko arkadaşlar. Twice Over yavrusu. İrlanda hattı var. By Casey Tips diye bir İrlanda hattı da var burada. Diğerleri formsuz gözüküyor. Bir de 54 kilo, 2000 metre. Yani biz bu atı banko seçiyoruz. Avon Toast Calvin Habib'le banko arkadaşlar. Direkt banko. Evet. Ya burası böyle bugün. Rast gelsin diyelim. Herkese ben bol <clears throat> şanslar diliyorum. <clears throat> Bugün zannedersem yabancı yarışlarda bilmiyorum Selangor ve Keeneland de var. Burada bir tek Keeneland Premium seviyelere ait oluyor. Evet, Ankara, İzmir, Diyarbakır. Ankara ve Diyarbakır izleyebiliyorsunuz. Zaten İzmir Premium seviyelere ait arkadaşlar diyoruz. Turffontein ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese ben bol şanslar diliyorum. Bakalım bu Launceston son koşu koşacaktı. Ne olmuş arkadaşlar? Bu arada yayını kapatmadan şu Launceston'a hala koşmamış gözüküyor. Çok vereceğini düşünmüyorum. Tutacağız onu da, çok vermeyecek arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.